Sevgili seyirciler, Çağlayan Çelik'le birlikteyiz. Ee, bu yarışa artık beklenen bir araçla girdi. Skoda Fabia R beş ile girdi. Kendisinden bunu bekliyorduk uzun zamandır. Nihayet girdi ve ilk gün çok hoşuma gitti. Çok iyi tempo gösterdi. Bugün çok takip edemedim, yalan yok. Ee, nasıl geçti, sen bize özetler misin hafta sonu?
Ya aslında ilk gün o kadar iyi değildi ya. Ya ilk et ya o orada <laughs> ilk etap fena değildi.
Bizim önümüzden güzel geçtin. Tempon hoşuma gitti, evet.
Ee, bir arabaya alışamadım, istop ettirdim vesaire. Bir birkaç böyle e, toplamda on saniye hani bir kaybetmişimdir.
Öyle mi? O önemliymiş o da.
O kadar yani startta.
Evet.
Sonrasında bir ayar denedik. İkinci etapta çok hakikaten çok kötüydü. Yani korktum.
Çok kötüydü gerçekten.
Ee, tempoyu çok düşürdüm Delice etabına bağlanana kadar.
Evet. Evet.
Orada tempoyu arttırdım geçen seneyle aynı etap diye. Ee, sorunsuz bitirdim.
Delice'den sonrası çok güzel. Oradan taba gaz gidiyorsun ama oraya kadar yol hakikaten çok kaygan.
Aynen. Evet, ee, oraya kadar ya ben şeyi hedefledim aslında dün.
Zemin kötüydü.
Tertemiz bitireyim ee, seyirci etabına.
Ha, evet.
Best'i koymayı düşündük ama olmadı, Ali geçti.
Evet.
E, onu da tebrik ederim.
O, orada da güzeldin. Biz çektik orada sizi.
Evet.
Çok kafa kafaya geldiniz orada.
İkinci yaptık. Evet, bir nokta dokuz geçti bizi.
Evet.
Ee, bugün de bildiğimiz etaplar yine Hüseyin Alan ve Soğukpınar. Soğukpınar'da güzel ama ben ayarı yine tutturamadım.
Soğukpınar çok güzel etap ya.
Yani Peugeot'la daha hızlı geçiyorum ben oraya, öyle söyleyeyim.
Öyle mi? Ha.
Yani çok kaydım.
Ya tam istediğin setup'ı oturtamadığın için istediğin performansı sen sergileyemediğini düşünüyorsun.
Yok. Evet, evet ama yine güzel yerde bitirdik. yedinci olarak genel klasmanda.
Bence gayet iyi. İlk on içinde aynen.
İlk, ilk asfalt R beşte bence güzel.
Kız, senin ilk R ilk R beş miydi Çağlayan?
Finish gördük ya.
Yok, sen şeyde kullandın.
Evet. İlk. Ha, o
Autocross'ta kullandın ama rally'de ilk kullandın.
rally'de e, asfaltta ilk defa kullandım.
İlk defa kullandın. Şimdi topraklar geliyor.
Evet.
E yine R beşle gireceğiz mi?
Tabii de bununla devam ediyoruz.
Toprağı seviyoruz.
Evet.
Sen asfaltçısın biliyorum ama
Evet ama seviyoruz. Orada da bir e, mühendis ve destekle bir kendimizi geli evet kendimizi geliştirmeye çalışacağız.
çalışacağız biraz. Harika.